Herkese merhabalar. 38 günde TYT Türkçe Dil Bilgisi kampımız devam ediyor. 21. günümüzdeyiz ve fiiller konusuna başlıyoruz. Sevgili öğrencilerim, kampımızın kitabını açıklamalar kısmından ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bizlerle beraber notlar alabilirsiniz. Sözcük türlerindeydik. 8 tane sözcük türü vardı. 7 tanesini bitirdik. 8.sindeyiz. O da fiiller. Fiillerde kip ve çekimli fiil muhabbetimiz bugün budur. Anlamlarına göre fiillerle başlayalım. Sevgili öğrencilerim, anlamlarına göre fiiller gördüğünüz gibi 3'e ayrılıyor. Dün yolda öğretmenimizi gördük. Fiilimiz burada gördük. Bunun önüne biz onu kelimesini getirebiliyor muyuz? Evet, onu gördük diyebiliyoruz. Bir fiilin önüne onu kelimesini getirebiliyorsak kılış fiilidir. Diğer bir ifadeyle iş fiilidir. Peki diğer fiillere bakalım hocam. Orhan binanın camını kırdı, onu kırdı diyebiliyoruz. O bizim gibi değildi, daima severdi, onu severdi diyebiliyoruz. Tamam, bunların hepsi kılış fiili. Peki kardeşim dünden beri uyuyamıyor, onu uyuyamıyor diyebiliyor muyuz? Hayır, önüne onu getiremediğimiz fiillere de biz durum fiili diyoruz. Diğer fiillerimize bakalım. Günlerdir dışarı çıkmıyor, onu çıkmıyor diyemiyoruz. Anlattıklarına hepimiz güldük, onu güldük diyemiyoruz. Yani başına onu kelimesini alamayan fiillere de durum fiili diyoruz. Bahçedeki ağaçlar iyice sarardı, sarardı, onu sarardı diyemiyoruz ama burada farklı bir durum var. Sararmak bir anda olabilen bir iş değildir. Zamana yaymak gerekiyor. İşte böyle zamana yayılabilen ve kendiliğinden oluşan fiillere biz oluş fiili diyoruz. Nedir bunun sırrı dersek? Zaman ve kendiliğinden. Bu iki özellik varsa olay bitmiştir. Görmeyeli bir hayli yaşlanmışsın. Yaşlanmak zaman ister ve kendiliğinden olur. Balkonun demirleri de paslanmış. Paslanmak zaman ister ve kendiliğinden olur. Olay bitmiştir. Geldik kipeklerine. Sevgili öğrencilerim, önce çekimli fiil ne demek? Buna bir eğilelim. Çekimli fiil kip ve şahıs eki almış fiil demektir. Kip ve şahıs eki. Kip ekleri işte yukarıda biraz sonra göreceğiz. Sürekli karşımıza çıkacak çekimli fiil, çekimli fiil. Yukarıdaki paragrafta kaç tane çekimli fiil vardır falan diye. Ayrıca bir fiil çekimliyse zaten fiildir. Çekimli değilse, yani bu kip eklerinden herhangi birisiyle çekimlenmemişse o fiil değildir. Peki nedir? Fiilimsidir ya da yapım eki almıştır, isim olmuştur, başka bir şey olmuştur ama fiil değildir. Kip eki ve şahıs eki almamışsa biz ona fiil diyemiyoruz. Olay bitmiştir.
Kip ekleri de iki tane, haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere. Haber kiplerimiz 5 tane. Yor, hatırlayın bunları, şimdiki zaman. Ecek acak, gelecek zaman. İlkokuldan beri görüyoruz. Ar er, geniş zaman. Ama olumsuzları maz, mez olabiliyor. Aman dikkat. Dıdi, görülen geçmiş zaman. Mışmış, öğrenilen geçmiş zaman. Bunların hepsi dikkat ederseniz zaman, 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 hep zamanlı. Yani bunlarda zaman anlamı vardır. Bazen soruluyor aşağıdakilerin hangisinde zaman anlamı vardır yoktur diye. Bunlarda zaman anlamı vardır. Peki aşağıdakilerin hangisinde zaman anlamı yoktur diye bir soru sorulursa neye bakacağız? Dilek kiplerine bakacağız. Dilek kiplerinde zaman yoktur. Bunlarda zaman yok. Zaten bunlarda zaman kelimesini kullanmıyoruz. Haber kiplerinde hep zaman kelimesini kullanıyoruz. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman, hep zaman diyoruz bakın. Dilek kiplerine gelince melimalı gereklilik kipi, sase şart kipi, AE istek kipi, emir kipinin eki de yok. Tamam. 9 tane toplamda kip ekimiz var. Bu kip eklerini zaten biliyorsunuzdur da ilkokuldan beri görüyoruz neticede. Ama bilmiyorsanız ivedilikle ezberlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bundan sonra göreceğimiz bir iki konunun da temelini oluşturacak bu kip ekleri. Bunları bilmiyorsak ilerleyen bazı konularda sıkıntı yaşayabiliriz. Lütfen ivedilikle ezberleyelim. Peki çekimli fiil diyoruz. Haydi bakalım çekelim. Gelmek fiilini şimdiki zamandan çek deseler. Birinci tekil kişi ben, ikinci tekil kişi sen, üçüncü tekil kişi o, birinci çoğul kişi biz, ikinci çoğul kişi siz, üçüncü çoğul kişi o. Onlar. Buna göre çekelim. Şimdiki zaman eki neydi güzel kardeşim? Yor idi. Hadi bakalım yor'a göre çekiyoruz. Formülümüz nedir? Önce fiil kökü, sonra kip eki, sonra şahıs eki.
Bu formüle göre başlayalım. Ne deriz? Fiilimizin kökünü koyduk. Gel. Zaman ekini koyuyoruz. İyor. Şimdiki zaman eki. Bir de şahıs ekini koyuyoruz. Ben geliyorum. Olay bitmiştir. Şimdi biz ne yaptık? Gelmek fiilini şimdiki zamanın birinci tekil kişisinden çektik. Sen geliyorsun. O geliyor. Üçüncü tekil kişinin eki yok. Biz geliyoruz. Siz geliyorsunuz. Onlar geliyorlar. Tamam. Sıra geldi gelecek zamana. Gelecek zamanın eki de acak, ecek. Koşmak fiilini çekelim demişiz. Ben koşacağım. Sen koşacaksın. O koşacak. Biz koşacağız. Siz koşacaksınız. Onlar koşacaklar. Tamam. Geniş zamandayız. Geniş zaman eki ar, er, ır, ir idi. Çekelim. Atmak fiilini ben atarım. Sen atarsın. O atar. Biz atarız. Siz atarsınız. Onlar atarlar. Ama geniş zamanın olumsuzuna dikkat ediyoruz. Olumsuzlarında ar, er gözükmüyor. Bunu olumsuzundan çekelim haydi bakalım. Geniş zamanın atarım. Olumsuzu atmam. Atarsın, atmazsın. Atar, atmaz. Atarız, atmayız. Atarsınız, atmazsınız. Atarlar, atmazlar. Dikkat, mammem, mazmez geliyor. Aman oraya dikkat edelim. Öğrenilen geçmiş zamana gelince, öğrenilen geçmiş zamanın eki mış, miş idi. Duyulan geçmiş zamanda diyorlar buna. Satmak fiilini çekiyoruz. Ben satmışım. Sen satmışsın. O satmış. Biz satmışız. Siz satmışsınız. Onlar satmışlar.
Tamam. Görülen geçmiş zaman d, d idi. Bilinen geçmiş zaman da diyoruz biz buna. Görmek fiilini çekeceğiz. Gördüm. Ben gördüm. Sen gördün. O gördü. Biz gördük. Siz gördünüz. Onlar gördüler. Tamam. Haber kipleri böyle. Bir de dilek kiplerimiz var. 4 tane. Çekelim bakalım. Gereklilik kipimizin eki meli malı idi. Beklemek fiilini çekiyorum. Beklemeliyim. Ben beklemeliyim. Sen beklemelisin. O beklemeli. Biz beklemeliyiz. Siz beklemelisiniz. Onlar beklemeliler. Tamam. Şart kipini çekiyoruz. Şart kipinin eki sağ s idi. Öğrenmek fiilini çekelim demişiz. Öğrensem. Ben öğrensem. Sen öğrensen. O öğrense. Biz öğrensek. Siz öğrenseniz. Onlar öğrenseler. İstek kipini çekiyoruz. Ekimiz AE idi. İstek kipini pek kullanmıyoruz biz. Az kullanıyoruz daha doğrusu. Onun yerine emir kipini tercih ediyoruz. O yüzden çok alışkın değiliz istek kipine. Garip gelebilir bize. Ben arayayım. Ben arayam da diyebiliriz. İstek kipinin eki nerede? Aha da burada. Sen arayasın. İstek kipinin ekini görüyorsun. O araya. İstek kipinin eki burada. Biz arayalım. İstek kipi burada. Biz arayak da diyebiliriz. Haydin gidek falan diyoruz ya. Siz arayasınız. Onlar arayalar.
Tamam. İstek kipi de bu şekilde. Gelelim emir kipine. Emir kipinin eki yok. Yazmak fiilini çekiyoruz. Ben kendi kendime emir veremem. Birinci tekil kişinin emir kipi yok. Sen direkt yaz deriz. Yaz. Sen yaz. O yazsın. Emir kipinin eki yok da hani hocam burada sın var. Sın güzel kardeşim şahıs eki. Tamam. Şahıs eki. Biz kendi kendimize emir veremiyoruz. Siz yazın. Onlar yazsınlar. Tamam. Buralardaki ekler şahıs ekleridir. Emir kipinin eki değildir. Tamamdır. Sevgili öğrencilerim, dilek kipleri de bundan ibaret. 9 tane kip ekimiz vardı. 9'unu da çekimlemeye çalıştık. Şimdi burada iki ayrı şiirden alıntı var. Bu şiirlerdeki çekimli fiilleri bir bulalım bakalım. Yukarıdaki paragrafta kaç tane çekimli fiil vardır tarzında bir soruyla karşılaşırsak bakalım çıkabilecek miyiz işin içerisinden. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Gördüm. Görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Yanar. Gelecek zaman, pardon, geniş zamanla çekimlenmiş. Peki kanayan hocam kanamak fiildir. Bu çekimli fiil değil mi? Değil. Çünkü hangi kiple çekimlemiş cevap yok. Ayrıca an ekini almış, anası mezar dikecekmiş. Fiilimsi eklerinden bir ektir bu. Bu fiilimsidir. Fiil değildir. Çekimli fiil değildir. Onu dindirmek için kamçı yerim çifte yerim. Onu dindirmek için kamçı yerim. Geniş zaman. Çifte yerim. Geniş zaman. Peki dindirmek var hocam. Dindirmek fiil değil mi? Değil güzel kardeşim. Çünkü kip eklerinden herhangi birisini almamış. Ayrıca mek ekini almış. Mek eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu isim fiildir. Fiilimsidir. Fiil değildir. Yani çekimli fiil eşittir fiildir güzel kardeşim. Tamam, şuraya hemen bir yazayım. Çekimli fiil eşittir fiil. Bir fiil çekimli fiil değilse zaten fiil değildir. Adam aldırma, geç git diyemem, aldırırım. Adam aldırma emir kipiyle çekimlenmiş. Olumsuzu. Geç emir kipiyle çekimlenmiş. Git emir kipiyle çekimlenmiş. Diyemem, olumlusunu düşün diyebilirim. Geniş zaman. Geniş zamanda ar er gözükmüyordu. Dikkat. Aldırırım. Aldırırım. R var bakın geniş zaman. Tamam. Bunlar çekimli fiil.
Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım, çiğnerim. Geniş zamanla çekimlenmiş, R var. Çiğnenirim, yine geniş zamanla çekimlenmiş. Tutar, yine geniş zamanla çekimlenmiş. Kaldırırım, yine geniş zamanla çekimlenmiş. Bunların hepsi çekimli fiildir. Yani fiildir. Tamam. Yanında damla damla bittiğimi duyarım. Duyarım geniş zamanla çekimlenmiş. Peki bitmek fiildir hocam. Buna ben fiil demeyecek miyim? Tabii ki demeyeceksin. Çünkü dık dik var orada. Sıfat fiil eki fiil değil. Kip eki yok ortada. Yoklarım yerinde mi? Yüzüm, alnım, saçlarım, yoklarım, yoklamak, ar, er. Geniş zaman. Bir göğüs geçirerek derim ki gene varım. Bir göğüs geçirerek derim. Geniş zaman. Efendim burada geçirerek, geçirmek fiildir hocam. Hayır güzel kardeşim, bu fiil değildir. Evet kökü fiil ama erek eki almış. Erek eki kipeklerinden herhangi birisi değil. Zarf fiil ekidir. Bu fiilimsidir. Peki varım, varmak fiil hocam. Varmak fiil ama bu sesteş bir kelime. Tamam mı güzel kardeşim? Sesteş kelimelerin ikinci anlamı bu. İsim olan kısmı. Fiil olan bir yerden bir yere varmak anlamında değil, mevcut anlamındaki var. O isimdir. <clears throat> Fakat bir rüya gibi şimdiye kaybolacağım. Kaybolacağım gelecek zamanla çekimlenmiş bir fiildir. Tamam. Sevgili gençler, fiiller, çekimli fiiller yüklemde yer alır. Tamam mı? Yüklemin haricinde bir yerde yer almazlar. Ona dikkat ediyoruz. Evet, şimdi aynı muhabbeti devam ettiriyoruz. Çekimli fiilleri tanımamız lazım. Bu cümlelerde çekimli fiil varsa artı, yoksa eksi koyacağız. Haydi bakalım. Bir gün bize de ayrılık acısı tatmak varmış. Burada yüklem varmış ama bu mevcut anlamındaki var. Mevcut anlamındaki varlar isimdir. Dolayısıyla burada çekimli fiil yoktur. Tatmak var hocam. Tatmak mak eki almış. İsim fiil eki artık fiil olmaktan çıkmış. Ayrıca yüklemde de değil. Her gün güller açar kanayan rengiyle. Bu cümlede fiil var mı? Var. Açar. Geniş zamanla çekimlenmiş. Çekimli fiil var. Peki hani yüklemde olacaktı hocam? Yüklem bu güzel kardeşim. Cümle devrik sadece. Kanayan rengiyle her gün güller açar şeklindeydi aslında cümle. Sona getirebiliriz yani. Ölüm asude bahar ülkesidir rinde. Burada yüklem bahar ülkesidir. İsimdir. Ölüm kelimesi var. Ölmek hocam fiil kökenli. Buna ben çekimli fiil diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü ölüm kelimesi üm ekini aldıktan sonra artık isim olmuştur. Ayrıca kip eki yok. Ömür bir gün göz Ömür bir gün gözünün yaşına bakmadan biter. Evet, burada bitmek fiilimiz var. Er geniş zamanla çekimlenmiş çekimli fiilimiz var. Peki bakmadan kelimesi bakmak fiil midir hocam? Değildir. Çünkü madan meden eki zarf fiil ekidir. Fiilimsi eklerini ezberleyeceğiz. İleride bu da konularımızın içerisinde. Fiil değildir, yani çekimli fiil değildir. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Var kelimesi yine mevcut anlamındaki vardır. Mevcut anlamındaki varlar isimdir. Burada çekimli fiil yok. Su insanı boğar, ateş yakarmış, boğar, yakar. Bunlar geniş zamanla çekimlenmiş fiillerdir. Dostlarla da yollar ayrıldı bir bir ayrıldı. Görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş çekimli fiilimiz var. Yaşamak delice sevmektir sevgiliyi. Sevmektir fiil midir hocam? Değildir güzel kardeşim. Çünkü mek ekini almış. Mek eki isim fiil ekidir. Ayrıca kipeklerinden herhangi birisi yok. Yaşamak da aynı şekilde. Burada çekimli fiil yok. Tamam. Evet sevgili öğrencilerim, fiillerde kip konusunu ve çekimli fiil konusunu halletmiş olduk. 21. günümüzde. Bir sonraki videomuzda bununla alakalı sorular çözerek konuyu pekiştireceğiz. Umarım faydalı olmuşuzdur. Faydalı olduysak lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Sizler abone oldukça biz daha fazla video çekebiliyoruz. Umarım faydalı olmuşuzdur diyelim tekrar. Kalın sağlıcakla.